Ahmetcan Kaplan Galatasaray'ın sol stoper pozisyonu için düşündüğü, görüştüğü, Ajax kulübünden de transfer şartları adına bir bilgi aldığı oyuncu Ahmetcan Kaplan. Aynı zamanda da Türkiye'de yetişen oyuncu kontenjanını da doldurmanız, o kriteri de yerine getirmeniz gerekiyor UEFA'da. Bu noktada yerli oyuncu pozisyonunda da Ahmetcan'ın burada hem kriteri doldurmak hem Galatasaray takımında forma rekabeti arttırmak, potansiyeli vesaire Okan Hoca'nın istediği oyunculardan bir tanesi. Ama Ahmetcan konusunda futbolcunun direkt olarak bir maaş beklentisiyle gelmesi, o noktada Galatasaray taviz vermeyecek. Çünkü 2,5 milyon euroluk bir maaş beklentisi olmuş Ahmetcan'ın görüşmelerde. Galatasaray o noktada es vermek istemiyor. Çünkü o parayı Galatasaray'da 3 sezondur Süper Lig'e damga vuran, bana göre Türkiye'nin en iyi yerli oyuncusu olan Abdülkerim Bardakçı alıyor. O yüzden o dengeleri de iyi gözetmek gerekiyor ki Galatasaray bu sebeple o dengeyi gözettiği için 1 milyon 750 bin euroluk bir garanti ücret düşünüyor Ahmetcan için.